Merhaba, Emsalın El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Zil butonunu açık bırakın, paylaştığım videolarını anından haberdar olursunuz. Şimdi burada bir tane iğne oyası yapacağız. Ee, tülbentim Cenk düz yazmadır. Ee, rengi ametist rengindedir. Zürafamı ben geçtim, hazırladım. E, iplerim oyalı marka e, dört kattır. E, Ayşe'nin Gizemli Oyaların sayfasında, Instagram sayfasında sipariş verebilirsiniz. E, şimdi iplerimin numaralarını vermek istiyorum. E, beş yüz üç dokuz yüz şey doksan dokuz altı yüz otuz beş yetmiş altı yedi yüz yetmiş üç yeşilim. Şimdi burada morla başlayacağız. doksan dokuz numaralı iple zürafamı geçtim, hazırladım. Burada e, fil dişi yapacağız. E, hepimiz biliyoruz değil mi fil dişi? Yine de ben anlatayım. Bir sıra fil dişi yapıp geçeceğiz. Bir tane zürafa yaptım. Zürafanın içine aldım. Yine geri aşağı getirdim ipimi. Hafif bir bolluk bırakıyoruz. Tek zürafa üstünde gidiyor. Arasında boşluk bırakmıyoruz. Evet, burada fil dişimizi yaptık. Hmm. Ee, şimdi burada yeşil ipimizi alıyoruz. Yeşil ipi aldım. İki tane bıraktım, üçüncüsüne batırdım. Burada üç tane pırpır yapacağız. Bir, bu iki, Bu üç. Üçüncünün tepesine çıkarttım. Bir sıra zürafa yapacağız. Şimdi zürafa sayımız iki oluyor burada. Geri gelip yine zürafanın içine batırıyoruz. Burada sıfırlıyoruz ipimizi. Burada üç tane, her zürafanın içinde üç tane pırpır yapıyoruz. iki, bu üç. Yani yandaki zürafaya geçtim. İpimi burada sıfırlıyorum. Yani ee, boşluk bırakmıyorum. Bu zürafanın içinde de üç tane pırpır yapıyoruz. Bu bitti. Şimdi burada pembe tonundaki ipimi aldım. bir, iki, üç, üç tane ee, fil dişi arada bıraktım. Dördüncü, dördüncüsüne batırdım. Burada yine üç tane ee, pırpır yapıyoruz. Üçüncüsünün tepesine çıkartıyoruz. Bir sıra zürafa geçiyoruz. Geri zürafamıza döndük. İpimizi sıfırlıyoruz. Aynı şekilde üç tane, her zürafanın içinde üç tane minik pırpır yapıyoruz. Bu iki, bu üç. Yandaki zürafaya geçtik. İpimizi sıfırlıyoruz. Burada boşluk bırakmıyoruz. İçinde yine üç tane pırpır yapıyoruz.
Dur. İğneyi gördünüz. Parmağımı batırdım ben. Bu biraz büyük gelmiş. Hı. Bu iki. Bu üç. Bu şekilde. Evet, modelimiz bu şekilde. Çok güzel oldu değil mi? Çıtı pıtı. Hafif bir model. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.